Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. 17-23 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, haftanın ilk günü Ay Başak Burcu'nda ilerliyor olacak. Biraz daha uzak hedeflerinize yönelebilirsiniz. Daha maceracı, daha hevesli bir ruh haliniz olabilir. Salı günden itibaren Ay teraziye geçecek. Salı ve çarşamba günleri biraz daha sorumluluklar, görevler, kariyerinizle ilgili konulara odaklanmanız mümkün. Bu hafta Venüs-Uranüs arasındaki üçgen açı özellikle parasal konularda bazı sürpriz gelişmeler ortaya çıkarabilir. Beklemediğiniz harcamalar olabileceği gibi hiç beklemediğiniz bir yerden bazı gelirler elde etmeniz de mümkün. Ayın 22'sinde Güneş-Satürn arasındaki kare açı özellikle arkadaşlarınız, sosyal çevrenizle ilgili konulara dikkat çekiyor. Bazı arkadaşlarınızla ilgili biraz sıkıntılı gelişmeler olabilir veya masraf yapmanız gerekebilir. Bu dönemde özellikle zorunlu harcamalar, maddi sorumluluklar, bunlar işinizle ilgili olabilir, çocuğunuzla ilgili olabilir. Bu alanlarda biraz kendinizi kısıtlanmış ve yorulmuş hissedebilirsiniz. Ama geçici bir etki, çok fazla kendinizi zorlamayın. Ayın 23'ünden sonra Güneş Başak Burcu'na geçecek. Yaşam enerjiniz yükselecek. Önümüzdeki bir ay özellikle eğitim, yurt dışı bağlantılı konular, iletişimle ilgili kavramlarda ve hukuksal konularda daha hızlı gelişmeler olması mümkün. Güneş bu alanları aydınlatacak sevgili oğlaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz